Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sevmek dinimizin temeli. İmanımızın temeli de Resulullah Efendimizin efendim peygamber olduğunu ifade etmek. Eşhedü en la ilahe illallah diyoruz. Şehadet ederim ki, şahit olurum ki, efendim şüphesiz bilirim, bildiririm ki Allah'tan başka Tanrı yoktur. Tek Tanrı'dır Allah, onun şeriki naziri yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah diyoruz. İmanımızın bir bölümünü ifade etmiş oluyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yine şehadet ederim ki Muhammed de onun bize gönderdiği mübarek Resulüdür, elçisidir ama kuludur diyoruz. Ama kuludur diye niye söylüyoruz? İnsanlar yanılıp şaşırıp da peygamberlerini Tanrı edinip tapınmasınlar, sapıtmasınlar. Allah'ın sevmediği bir batıl inanca düşmesinler diye bunu özellikle Peygamber Efendimiz üstüne bastıra bastıra söylemiş olduğundan biz de söylüyoruz. Kulu. Peygamber Efendimiz Allah'ın kulu ama müstesna bir kulu. Allah'ın bir kulu ama en sevgili kulu. Hani yakut da bir taştır ama diyor bir Arap şairi, yakut da bir taştır. Kırmızı renkli bir taştır. Yüzüğün üstünde yüzüğün taşı yakut. Yakut da bir taştır ama öbür taşlardan çok farklı tabii. Yakut ne kadar kıymetli bir taş, sokaktaki taşlar ne kadar olağan bir taş. Peygamber Efendimiz de bir beşer ama o ne kadar üstün bir beşer. Öteki insanlar nasıl olağan bir insan ama Peygamber Efendimiz ne kadar mübarek, ne kadar şerefli, ne kadar olağanüstü bir insan. Tarif edilemez, kıyas kabul etmez. Fevkalade, tarifsiz derecede mukayese edilemeyecek kadar yüksek efendim bir şahsiyet.